Havyamızı çektiğimizde bak sağ taraf buradan ısınıyor, sol taraf buradan ısınıyor ve ben ucuna bakır uç eklemiş durumdayım. İster bakır uç ekli olsun, ister ekli olmasın. Havyanızı ee, nasıl ayar yapacaksınız? Şimdi bundan bahsedeceğiz. Kanal bir üç yüz, Kanal iki üç yüz elli, Kanal üç üç yüz seksen. Her iki tarafta da aynı şekilde standart bu şekilde geliyor. Sonrasında siz zevkinize göre ayarlamak isterseniz yine nasıl ayarlayacaksınız? Örneğin Kanal biri iki yüz ayarlamak istiyorum. Sıcaklığı, altta görünen sıcaklığı düşürüyorum. Sallıyorum. Şu anda iki yüz olsun. Bu ayarsız şu anda arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Beraber ayarlayacağız. Şimdi iki yüz dereceyi Kanal bire aktif etmek için basılı tutmamız gerekiyor. iki yüz. Diğer tarafta aynı şekilde ayarlayacaksınız. Ayarlamamız gerektiğinde. Şu an iki yüze düşecek. Düşsün. Bekleyelim biraz. Şimdi göreceğiz merak ettiğimiz konuları. Anlayacağız arkadaşlar. Bekleyin bir dakika. iki yüze bir düşsün. Bak şimdi. iki yüz dereceyi Kanal bire kaydetmek için basılı tutuyorsunuz. Ne dedi? C bire aldım dedi. Yani bak C iki üç yüz elli, C bir iki yüz. Artık hangi dereceyi istiyorsanız ona basılı tutuyorsunuz. Aşağı yukarı oklarla sıcaklık derecesini, hedef sıcaklık derecenizi ayarlıyorsunuz. Sallıyorum şu anda ben iki yüz derecelik olan havya ucumu, havya ucu iki yüz derece mi onu da bilmiyoruz bu arada. Havya ucumu üç yüz altmış beş diyelim. Atıyor iki yüz on beş olsun ya da her neyse. iki yüz on beş buradan basarak yukarı aşağı istediğin sıcaklığı manuel olarak da getirebiliyorsun. Burada mevzunun bir tanesi bilmeniz gereken, örneğin şu havyamız bozuldu diyelim veya ucu yok elimizde. Bu sefer ne oluyor ondan bahsedeyim. Bir tane pense alalım elimize. <coughs> Pensemizi alalım. Alttaki yüzde bölümünün ne olduğunu şimdi anlayacağız Birkan. Zaten konumuz o. Şimdi bunun ucunu çıkardığımda bak şimdi. Diyelim bu arıza yaptı, uç bozuldu. Uç da yok elimde. Diğeri de çalışmıyor işin kötüsü. Tamam mı? Sol taraftaki de artık aktif olmuyor. Çalışamıyor. Tamam mı? Bu bırıp bırıp ediyor yani gördüğünüz gibi. Bunu durdurmak için bir tarafı pasif duruma getirmek için iki tane yukarı ok, aşağı oka basılı tutuyorsunuz. Kes.